Trafiğe bakar mısınız buradan? Şöyle göstereceğim şimdi size. Aşağılara kadar. Bakın. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Şükürler olsun her günümüze. Kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi sofra kaldırıyordum. Böyle görünce size de çekeyim istedim. Dün akşam videoyu kapattıktan sonra ütüler bitti. Çok mutluyum tabii ki. Bütün ütüleri bitirdim. Sadece siyah çamaşırlar kurudu. Onları kaldıracağım. Nevresimleri attım şu an. Onlar yıkanıyor. Pike çıkaracağım arkadaşlar. Artık çok sıcak. Yorgan olmuyor. Yorganı da yıkayacağım. Güzel hurca koyup kaldıracağım. Hatta Yaren'in yorganı da yıkasam iyi olur da bakalım bugün yetiştirebilirsem. Benimkiler baba kız günü yapacaklar. Ben de evde işlerimi ayarlayacağım. Ağlayan pasta yapasım var. Tart kalıbında güzel oluyor. Fikrim değişmezse sizlerle birlikte onu da yaparız. Öyle bakalım, günümüze başladık. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Gerçi sizler pazartesi izleyeceksiniz ama gününüz güzel geçsin inşallah. Allah bu günlerimizi aratmasın. Şimdi işlerimi bitirip bir kahve yapayım ben. Sırada kahve keyfi. Bu ara çarşıya inip de bir kahve alamadım. Şu sevdiğim kahveden. Acı acı bunu içelim bakalım. Bugün benimkiler inerse onlara söyleyeyim bari de. Şimdi arkadaşlar. Bunlar bir tık, yo iki büyük. Bazen hangi fincanı neye ayarladığımı şaşırıyorum da. Hadi bakalım. Kahveyi dökme derdine son. <laughs> Artık burada dolduruyorum, hem de dökülmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tersime geldi ama. Bu fincanlarla çünkü ne zaman yapsam buraya getirirken kahveler dökülüyor. Trafikte rahatlamış. Evet, Barış Bey gelsin. Bakın trafik rahatlamış. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Kahve keyfini yapalım. Ondan sonra yumurtayı çıkardım. Pastayı yaparız sanırım. Biz şimdi kahve keyfini yaptık. Burada otururken Barış demesi hiç aklıma gelmedi. Bayram tatili ve İstanbul'dan falan gelenler bunlar. Ben de diyorum ki <laughs> Zonguldak'a bu kadar araba nereden geliyor? Ya köylere gidenler büyük bir ihtimalle, merkeze gidenler. Bir ara bir yoğunluk geçti ama şimdi yine başladı. Biz de öyle miskin miskin oturuyoruz valla. Hiçbir şey de yapmadık. Robotu açayım, evi süpürsün. Ben de sonra toz falan alırım.
Evet, keyifler bitti. Şimdi benimkileri yolladım. Müstesnacım evimi süpürüyor. Tekrardan halıları kaldıracağım. Bir posta daha süpürttüreceğim ona. Şu an yatak odasında. Ee, şimdi salon halısına zorlanıyor bu arada arkadaşlar. O yüzden salonu kendim süpüreceğim. Oraya ince bir halı alacağım yaz için. Malzemeleri çıkardım. Hamur yoğurma makinemi çıkardım. Ne yapacağım? Tart kalıbında güzel ağlayan pasta yapacağım. Şöyle bol çikolata soslu. Ercan dayı çok sever çikolatalı pastaları. Eşim de aynı şekilde. Şimdi malzemelerimizi sayalım. İki tane oda sıcaklığında yumurtamız var. Şöyle dolu olmayacak şekilde sütümüz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, üç yemek kaşığı kakao, kabartma tozu, vanilya, iki çay bardağı da burada gördüğünüz gibi unumuz var. Krem şanti çikolata sosu üstüne ıslatmak için de bir çay bardağına yakın süt olacak. Tart kalıbını yağladım, dolaba kaldırdım. Şimdi buna yumurtaları kırayım. Şekerle birlikte köpürene kadar çırpalım. Diğer malzemeleri koyalım. Ondan sonra da güzel bir şekilde pişsin. Sütünü dökeyim. O soğurken ben markete gidip geleceğim. Çilek bakacağım. Ee, bir iki bir şey vardı aklımda almam gereken. Onları da alacağım. Mutfağı falan silerim kendim. Ambulans geçiyor. Rabbim şifa versin inşallah. Kurban olduğum Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Çikolata sosu da tamam. Bunu iki bardak sütle yaptım. Şimdi altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Krem şanti de dolapta. Onu da bir paket krem şanti ile bir su bardağı sütten birazcık eksik yaptım katı olsun diye. Üzerimi giydim. Tam evden çıkacağım. Cüzdanımı falan aldım. Bir baktım. Ne yok sizce? Anahtar yok. Hadi benim anahtar arabaya takılı. Barış aldı gitti. Yaren de kendi anahtarını almış. Ben de şimdi fark ettim. Hani işlere biraz mola vereyim hem de böyle e, iki dakika dinlenmiş olurum. Eksiklerimi alır gelirim diye düşünmüştüm ama artık onlar geldikten sonra gideceğim. Şimdi ne yapacağım? Evi müstesna süpürdü ya. Maalesef ki baza ayaklarını değiştirmem lazım. Baza altlarına da girse var ya o kadar güzel olacak ki ikisine de girmiyor aksilik. Şimdi büyük süpürgeyi kuracağım. Baza altlarını iki yatağında alacağım.
E, banyoya da girmiyor. Orayı da güzel süpürürüm, silerim, akıtırım. Ve oturma odası. Oturma odasının halısında ben normalde süpürttürüyordum ama eşim dedi ki bayağı bir zorlanıyor. Bak bu kırılır Yeşim dedi. O yüzden orayı da süpürttürmedim. Şimdi orayı süpüreyim. Diğer işlerimi halledeyim. Benimkiler gelene kadar çikolata sosu da soğur. Pastayı da sizlerle birlikte yaparız. Dünden yemeklerimiz var. Bugün yemek derdimiz yok. Öyle yani gidemedim. Pastamız tamam arkadaşlar. Sosu, krem şantisi, her şey tam geldi. Şimdi üstünü kapatıp dolaba kaldıracağım. Akşam üzeri çilek almaya gittiğimde şuralarına şöyle birer dilim gelecek şekilde çilek koyacağım. Antep fıstığıyla güzel bir şekilde süsleyeceğim ve pastamız yemeğe hazır olacak. Şimdilik bunu kaldıralım. Bulaşıklarımı da halledeyim. Benimkiler gelene kadar biraz dinlenmem lazım. Öyle bakalım. Bakın kirazımız varmış. Hiç farkında bile değilim ben. Hem de bayağı var, bakar mısınız? Bugünü de bitirdik. Nasıl güzel. Kuş sesleri eşliğinde. Öyle bir yürümüşüz, öyle bir yürümüşüz.
Yo.
Yalan söyleme, canım çıktı yemin ederim. Ben o ara ablam aradı. Telefonla konuşurken Barış fırsat bu fırsat.
on tur falan yürüdüm ya.
on tur attırdı beni. Ay canım çıktı. Neyse yüz bire uğradık arkadaşlar. Eğer çaya ihtiyacınız varsa Çaykur Tiryaki doksan sekiz T L. Ee, gelecek olan çaylar kaça gelecek dedi Barış arkadaş?
Vallahi yüz yirmi ilk etapta yüz yirmi de yüz kırka kadar çıkacak.
yüz yirmi mi yüz kırk mı? Tövbe bismillah. Vallahi iki paket vardı, iki paket de ben aldım. Oradaki bir bayan da diyor ki benim gibi müşteri, e, Zonguldak'ta bir markette yüz yirmi beş T L dedi. Öyle hem yürüyüş yaptık hem de işte son bir çayla zeytinimiz azdı, onu aldık. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Hava da bir güzel. Yalnız seni bilmem de benim sırtım sırılsıklam oldu. Öyle güzel yürüyüş yaptık yani. Hava da güzel. Siyah üzüm işte bunlar. Bak kartlaşmaya başlamış yapraklarımız.
E benim yaprak gelmedi. Zaten yapraklar kartlaşıyor. Güzel mi? E yeniler güzeldir de bak şunlar gitmiş, görüyor musun? Benim yaprak gelmedi, bilmiyorum. Ay. Oo, camları açmışsın Barış Bey. İki kanatı mı açtın, üç mü? İki. Evet, burada müzik eşliğinde çay keyfi yapacağız arkadaşlar. Havamız mis. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi Barış? Burayı kapatıp yatıyorum ya, sabah hamam gibi. Camı kapatmamam lazım değil mi?
Tabii.
Çok güzel ya. Mis gibi havamız mis. Şimdi sakın gülmeyin. Akşamdan kahvaltılıkları hazırlayacağım. Güzel streçe geçireceğim. Dayı erken gelecek. Barış da taklidimi yapıyor. Şimdi bana dün demişsiniz ki Tarım Kredi'den aldığın tulum peynirini gösterir misin? Göstermeyi unuttum. Nasıl sence Barış?
İyi.
Gerçekten güzel ama.
Gerçekten güzel.
Dalga geçiyor. Şimdi şu, şunu da Tarım Kredi'den aldık.
Güzel güzel.
Bu hatta keşke bugün alsaydık yine. Neyse bakalım. Bunu göstermiş olayım. Bugün iki üç arkadaş sormuş. Yani ben çok beğendim. Eşim de beğendi. altmış dokuz T L'ydi değil mi?
Hı hı.
Öyle yani. Şimdi ben bunları güzel koyup streçleyeyim. <laughs> Ondan sonra balkonda çay keyfi yapacağız. Barış Bey mısır istedi. <laughs> Hadi bakalım. Herkese ertesi günden günaydınlar. Böreklerimiz pişiyor. Şimdi yiyeceğimiz kadar böyle fırına koydum. Bir demlik, büyük demlikle çayı demledim. Eşim de dayı da çaycı. Buraya da göz kararı tereyağı. Şöyle üç yemek kaşığı kadar mısır unu. Peynirimiz burada. Kavuracağım. Barış beni arayacak. Dayısını almaya gitti. O zaman peynirini falan koyacağım inşallah. Patates kızartacağım. Kahvaltılıklardan koydum. Sucuk kestim. Şimdi yer sofrasında yiyeceğiz. Masa sıkıntısı var ya, o yüzden böyle küçük küçük tabaklara koymak zorunda kaldım. Tabaklarımı değiştirdim. Öyle işte Ercan dayı Barış almaya gitti. Birazdan gelirler. Güzel kahvaltımızı yaparız. Şunu da hemen şu yan tarafa alacağım ama neyse patates kızaracak orada. Öyle arkadaşlar. Evet, Ercan dayı gelmiş, Barış aradı. Hemen patatesi koydum, böreği kapattım. Kuymağı da en kısık böyle ateşe aldım. Dedim peynir yavaş yavaş erisin. Afiyetle yiyelim bakalım. Şimdi bunu kendi haline bırakıyorum ki kendi kendine erisin.
Belki birçoğunuz benim gibisinizdir. Eğer biri gelecekse veya ben bir yere gideceksem asla uyuyamam arkadaşlar. sekizde kalktım. Halbuki saat şu an on. Çoktan yetişirdi. Kahvaltılıkları akşamdan kesmiştim. Ama işte huy böyle. Neyse şimdi patatesi bir karıştırayım. Bir on dakikaya kadar gelirler. Gelirken ekmek alacaklar taze. Böyle yaptığımda ara ara soran arkadaşlar oluyor hangi peyniri kullanıyorsun diye. Bim'in telli peynirini kullandım bu sefer arkadaşlar ve çok güzel oluyor. Geçen de onu kullanmıştım. Evet, sofram hazır. Geldiler, sadece bir on dakika beklemek zorunda kaldılar. Patatesler hiç güzel çıkmadı Ercan dayının şansına. Şöyle kuyumağımız, onun en sevdiği kıymalı börek, sucuk yaptım. Kahvaltılıklar, daha ne olsun, Rabbim herkese çok versin. O zaman bize afiyet olsun. Bizi sofra başında izliyorsanız hepinize de afiyet şifa olsun arkadaşlar. Saatlerimiz on iki buçuk oldu. Kahvaltı çoktan yapıldı. Makineyi çalıştırdım. Elde yıkanacakları yıkadım. Ercan dayı birkaç gün biliyorsunuz geç geldi. O yüzden bu sarmayı buzluğa koymak zorunda kaldım. Şimdi sabahtan çıkarmıştım. Bunu pişirmeye koydum. Dayı yiyen onlar arabaya kadar gittiler. Soracağım bakalım tarhana çorbası, başka çorbamı yapayım. Sarmamız var. Patates köfte kızartacağım. Domates, biber, soğan falan kızartacağım. Karpuz, salata, isterlerse pilav da yaparım. Daha ne olsun, yazın zaten çok yenmiyor biliyorsunuz. Öyle işte arkadaşlar, burası pırıl pırıl oldu. Şimdi gelsinler, bir kahve keyfi yapalım. Ercan dayı malum Ankara'dan geldiği için altı arabasıyla geldi ve dörtte kalkmış arabayı kaçırırım diye. Belki uzanır, bilmiyorum ne yaparız bugün. Bir plan yapmadık yani. Şimdi ben buraları da güzel müstesnaya süpürttürdüm, sildim. Her şeyimi hallettim yani. Sarma piştikten sonra hemen hızlıca bir çorba da yaparım. Ama ondan önce bir kahve keyfi yapacağız. Bizim için kahve vakti. Ercan dayı bu sefer seni Ikea'da beklemişler bak ha. Duydun mu? Ercan dayıyla Ikea güzel oluyordu demişler.
Hmm.
Ha, bir gün geleyim seninle Ikea turu yapalım. <laughs> Vallahi öyle demişler. Dedim bu sefer denk gelmedik. <laughs> Şimdi bu beyler şekersiz içiyorlar. Ben şekerli. Ben de mi şekersiz içsem? Bakarız. Şu benim. Bu Barış'la Ercan dayının. Benimki hazır.
Aldık başımızı ormanlara geldik. Fener'deyiz. Şöyle sakin sakin, sessiz sessiz yürüyüş yapalım.
Temiz havayı böyle alabiliyor musun?
İyice çek içine ciğerlerini. <laughs> Ne güzel gözüküyor, görüyor musun? Bir iki, bir iki. <laughs> İyi antrenman yaptık. Bugün kimseler var. Ercan dayı orayı o kadar beğendi ki çaya devam <laughs> ediyor. Daha kalkmadı. Deniz çok pis ama girenler çok güzel diyorlar. Artık deniz sezonu açılmış. Şu tünelden çıktık biz Ercan dayıyla. Barış da arabayla yukarıdan geldi. Burada ikişer bardak çayımızı içtik. Gidiyoruz. Biz şimdi sosyeteye geldik. Pazar sosyetesi, yani Kozlu'nun sosyetesi. Pardon. Burada biraz dolaşalım. Nasıl kalabalık. Artık bayrama az kaldı ya. Şöyle bir takım var. Malı nasıl bir şey? Ha, tam yazlık. Ama yakar gibi.
Bir de çamaşır makinesinin musluğunu mu bulamamışlar, ne yapmışlar?
O pantolon aldığım hanımefendi renkli getirecekti ama galiba ya yok. Onu ben göremedim bu hafta. O buralarda bir yerdeydi aslında. Ama yok. Evet. Tabak çanakçımız da burada. Ama değişik şeyler. Aa, bunların benzerleri gelmiş. Bizim aldığımız gibi değil, uygundur da. Sevmediğim pantolonlar renk renk. Yaren'in sevdikleri Barış. Valla kısa bir sosyete turu olacak çünkü kalabalık. Hem de o bayan gelmemiş. O gelseydi.
O bayanı sesleniyor. O bayan.
Evet. O bayan. Ha, bunlara bak. Çocuk şeylerini oldum olası çok seviyorum ya. Baksanıza. Leoparlı elbiseler. Sizlerle şöyle bir dolanmış olduk sosyeteyi.
Bana bakın, saç baş sıcaktan mahvolduk böyle. Saatlerimiz on buçuk, çay faslını anca geçiyoruz. Biz çarşıdan geldik, bir fasıl çay içtik, börek falan yedik. Yemeğimiz o yüzden geç saate kaldı ama hepimiz baygın yattık bugün. Dışarısı bizi bayağı bir yordu yani. Zaten Ercan dayı yol yorgunuydu. Biz de erken kalkmıştık. Neyse ikişer saat uyumuşuz. O bize iyi geldi. Ama yemek biraz geç saate kaldı. Şimdi dediğim gibi saat on buçuk, güzel pastamızdan keselim. Kuru yemiş koydum. Benimkiler yine mısır istiyorlar. Dün akşam da patlatmıştım. Şöyle güzel sinemada açacaklar. Onlar sinema keyfi yaparken ben ne yapacağım? Ben tabii ki de hemen edit yapacağım ve yarın sizlerle videomu buluşturacağım arkadaşlar. Az önce ablamı aradım, annemi aradım. Onlarla da konuştum işte. Öyle yani. Normalde bu tencerede yapmıyorum. Ama bunu yıkamıştım şimdi. Çorba vardı. Bunu da tarhana yapmıştım. Dedim mısırı bunda yapalım. Şöyle yine koca demlik çayımız var. Tuzunu da ekleyeyim. Şöyle pastaları kestim. Gördüğünüz gibi. Bu en ufak olan benim. Şöyle kuru yemişler. Mısırımız da şimdi patlar. Afiyetle çayımızı içelim. İkinci çayımı aldım ve geldim. Benimkiler sinema keyfi ve çay keyfine devam ederken hem kapanış yapayım hem de mutfağımı toparlayayım. Aslında mutfağım toplu. Bugün döküm tavada köfte yaptım. Harika oluyor ama çok sıçradı. Niye o kadar sıçradı bilmiyorum. Efsane güzel olmuştu. Sonda böyle onun yağıyla biber, domates falan soğan da güzel kızarttım. Afiyetle yedik. Rabbim herkesin sofralarına, evlerine bin bir bereket versin. Buraları toparladım. Elde yıkadığım bulaşıklar vardı. Bulaşık makinesini iki kere çalıştırdım bugün. Şimdi dedim geç olmadan, bana böyle ağırlık çökmeden güzel makinemi boşaltayım. Yarın şöyle bomboş bir makineyle uyanalım. Öyle işte arkadaşlar, yoğun bir gündü. Çarşılarda biz Fener'de özellikle bayağı bir yürüyüş yaptık ama sizlere çok çekemedim. Ya biri geldiği zaman, bir yere gittiğiniz zaman böyle çok telefonu elinize alamıyorsunuz. Ercan dayı aslında yemekten sonra, daha doğrusu yemekteyken bize öyle komik anılarını anlattı ki. Barış da diyor ki dayı diyor sen yarın anlat, Yeşo seni çeksin diyor. Böyle tatil maceraları anlattı ama koptuk yani. Öyle işte, şimdi kapanışı yapayım, buraları halledeyim, onların yanına geçeyim arkadaşlar. Umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. İki günlük bir video oldu.
Yarın pazartesi ve yeni bir haftaya başlıyoruz. Tatile gidenler var, yazanlar var, tatildeyiz seni izleyemiyoruz diye. Canınız sağ olsun. İnşallah tatilden sonra tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. Ben bayramlarda genelde vlog çekmiyorum biliyorsunuz. E, bu bayramda bayramın birinci günü Arife günü çektiğim videoyu atarım ama üç gün olmam, son gün gelirim Allah nasip ederse. Öyle bakalım. O zaman kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Hepinize evimden kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum. Bana afiyet olsun. Hoşça kalın.